Sen hep böyle uykusuz musun?
Yok olur mu? Annem başında top patlasa duymazsın derdi.
Peki ablan? O da senin gibi mi?
Onun uykusu hafiftir. Ablam hasta olsa bana söylersiniz değil mi?
Niye? Ne oldu ki?
Bugün ablam aradı. Sonra konuşurken
Ee?
bir anons duydum sanki. Sonra hemen kapattı telefonu.
Ne anonsu?
Hastane anonsu gibiydi.
Ya sana öyle gelmiştir herhalde. Belki televizyona çıktı.
Belki de.
Hadi kalk artık. Üşüyeceksin şimdi.
İyi geldi konuşmak.
Güzelce uyu şimdi. Top patlasa duyma, tamam mı?
İyi geceler.
Sana da.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Biraz hızlı içiyorsun, farkındasın değil mi?
Ben birçok şeyin farkındayım kahraman. Keşke olmasa. Belki daha az farkında olmak için bu kadar hızlı içmişimdir. Ha? Olabilir mi?
Ne diyorsun Defne? Açık açık konuş.
Belki açık açık söylenmeyecek kadar zor bir şey düşünüyorum. Belki düşüncesi bile çok ağrıma gidiyor.
Geçecek. Hepsi geçecek.
Ben seni kaybedeceğim diye çok korkuyorum kahraman.
Buradayım bak. Korkmana gerek yok. Bak yanındayım. Hem sana ne oluyor ki? Siz benim ödümü patlattınız. Hepiniz.
Hepimiz mi?
Evet. Seni kaçırdılar. Bebeğimiz az kalsın düşüyordu. Elif neredeyse ölmek üzereydi.
Şimdi ne oldu? Çok içiyorsun Defne, ver şunu.
Karışma bana.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ya evdekiler... Ya evdekiler senin içtiğini öğrenirse ne diyeceksin onlara?
Annelik Defne'yi çok değiştirdi deriz.
Haklısın Defne. Çok değiştin. Artık seni tanıyamıyorum.
Bu güzel. Bak. Bir ortak noktamız var mesela. Ben de seni tanıyamıyorum artık kahraman.
Şükran, ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ay bak kaçırdım. Of, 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 of.